E, Türkiye bir süreçten geçti. Bu süreç e, her zaman söylediğimiz gibi, yani evet de çıksa, hayır da çıksa hep yine bu ülkede biz e, kardeşçe yaşayacağız demiştik. E, neticede demokrasi kazanmıştı. Herkes buna saygı göstermek zorundadır. E, önümüzdeki günlerde işte bunun getirisi götürüsü artık neyse hep birlikte göreceğiz. E, tabii ki e, altınla doların e, bugün de biraz yükselmesinin asıl sebeplerinden bir tanesi e, referandumun dışında Kore'nin e, nükleer silah denemesi e, açıklamasından sonra e, tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde e, ister istemez buna sürtüşmesi e, doların ve altının e, ateşini biraz yukarı doğru taşıdığını görüyoruz. Şu anda e, Cumhuriyet tarihinde diyeyim artık, Cumhuriyet tarihinden bu yana altın ilk sefer bu kadar yüz elli iki buçuğu görmüş yani. Altının gramı yüz elli iki buçuk lira seviyesine çıkmış. E, dolar aynı kese e, yükselmiş, euro aynı kese yükselmiş. E tabii ki bu ister istemez yatırımcıyı ürkütüyor. Neden ürkütüyor? Çünkü sattığını yerine koyamıyor. Yani ithalat, ihracat yapan insanlar bir türlü e, bu dolarla başa çıkamıyor. Yani hayır, e, bunun bir, bir an önce Merkez Bankası'nın bir an önce müdahale etmesi yönünde tavsiyelerde bulunmamız lazım diye düşünüyorum. Yoksa doların ateşi e, bu böyle giderse birçok insana zarar verir diye düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi e, Güney Kore'nin e, aşırı böyle e, diklenmesi, e, arkasından da Çin'in açıklaması, e, Amerika e, devletlerine karşı bir kin beslemeleri, e, bütün piyasaları e, ister istemez gerilime ettiğini görüyoruz.